Merhaba çocuklar, altıncı videomuzla karşınızdayız. Zaman kaybetmeden hemen dersime başlamak istiyorum. Bu dersimizin konusu arkadaşlar uzunluk ölçme. Bu videomuzun konusu uzunluk ölçme. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Uzunlukları ölçmek için kullandığımız ölçüler uzunluk ölçüleridir arkadaşlar. Şunu unutmayalım. Temel uzunluk ölçü birimimiz ise metredir. Metrenin üstü veya altı var arkadaşlar. Şimdi metrenin üstündeki uzunluk ölçü birimlerini söyleyelim, altındakileri sayalım. Altındakiler, hemen söylüyorum, bir metreden kısa olanlara biz altındakiler diyoruz. Yani desimetre, santimetre ve milimetre olmak üzere. Bir metrenin üstündekilere ise arkadaşlar sırasıyla dekametre, hektometre ve kilometre şeklinde sıralıyoruz. Bunları bileceksiniz. Bir sonraki slaytımıza geçersek, evet burada da arkadaşlar şöyle milimetrenin gösterimi M M, C M, D M şeklinde gidiyor arkadaşlar. Sıralamayı yazdık. Milimetre, desimetre, santimetre, santimetre, desimetre, metre, dekametre, hektometre ve kilometre şeklinde ilerliyor. Bizim için burada önemli olan şu gençler, on ile çarp, ona böl. Hocam bu nasıl bir şeydir? Şimdi gençler çok basit bir örnek hemen söylüyorum. Örnek veriyorum, bir metrenin kaç desimetre olduğunu istiyorsan yapman gereken tek şey, bakın aşağı inerken ne yapıyormuşum? on ile çarpıyormuşum. O zaman biri on ile çarptım. O zaman bir metre aynı zamanda, bakın şurada yazalım. bir metre aynı zamanda on desimetreymiş. Yani aşağı inerken çarpılacağını unutmayacaksın. Peki hocam on desimetreyi santimetreye çevirebilir miyim? Evet, o zaman şöyle bir daha on ile çarp. on çarpı on yüz. Yani aynı zamanda bir metre on desimetreydi. on desimetrede yüz santimetreydi. Bunların hepsi birbirine eşit uzunluklar değil mi? Eşit. Yani otomatik olarak bir metrenin aynı zamanda yüz santimetre olduğunu da görmüş oluyoruz. Yukarı çıkarken de bölünür arkadaşlar. Bir tane örnek yapalım. Mesela iki yüz dekametrenin kaç hektometre? Şuraya yazayım. iki yüz dekametrenin kaç hektometre olduğunu bul. Soru işaretini koydum. Peki yukarı çıkmayacak mıyım? Yukarı çıkarken adam ne diyor? ona böl sayıyı diyor. Her bir basamak için ona böl diyor. iki yüzü ona böldüm. O zaman arkadaşlar şöyle gösterebilirim. iki yüz bölü on. ikinin içinde on yok. yirminin içinde on iki defa var. iki çarpı on yirmi. Kalan sıfır. Bu sıfır da hemen ikinin yanına, yani yirmi. iki yüzü ona bölersem yirmi hektometre yapıyormuş. O zaman soru işareti yerine ne gelir gençler? yirmi gelecektir. Yani iki yüz dekametrenin de yirmi hektometre olduğunu görüyoruz. Yani bu uzunluk ölçü birimlerinde kullandığımız sistem bu arkadaşlar. Aşağı inerken onla çarpılır, yukarı çıkarken de ona bölünür. Hemen geçelim bir, bir sonraki slaytımıza bakalım. Burada da zaten e, örnekler Verdim. Alıştırma olsun diye bunu incelemenizi istiyorum. Mesela bir kilometre kaç hektometredir diyor. Şimdi uzunluk ölçü birimlerine göre şöyle bir başlayalım. En üstten kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre. Evet arkadaşlar, yukarıdan aşağı geliyoruz değil mi? bir kilometre. Kilometrenin hektometre olmasını istiyorum. Aşağı inerken bir defa onunla çarpacağım. on hektometre. E bir hektometrenin, bakın aşağı inecek sadece. bir hektometre kaç dekametredir? on dekametre şeklinde bunları incelemenizi istiyorum. Ya da bakın on desimetre şurada gözüme çarptı hemen. Şuna bakalım. on desimetrenin e, bir tık yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkarken onu ona bölerim. bir metre olduğunu görebiliyorum. Bu örnekleri incelemenizi istiyorum arkadaşlar. Hemen geçelim o zaman burayı da. Şimdi sizin için önemli olan e, şeylerden bir tanesi bu. Verilen ondalık sayılar, yani virgüllü sayıları on ve onun katlarıyla çarparken sıfır sayısı kadar sağa, bölerken ise sıfır sayısı kadar sola kaydırılacak arkadaşlar. Virgülü çarparken sağa, bölerken sola kaydıracağız. Bunu unutmayalım. Şimdi bu, bu bizim için çok önemli bir not ama geçelim bu soru üzerinde görelim. Şimdi arkadaşlar ya da mesela beş nokta üç ya da boş ver, şurada bir tane örnek çözmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle düşünelim. iki tam onda üç, yani iki virgül üç metrenin kaç desimetre olduğuna bakalım. Şimdi ben bunu onla çarpacağım. Öyle değil mi? Evet. Adam diyor ki onla çarparken virgül bir basamak sağa kayacak. O zaman ben bunu onla çarpacağım. Çünkü aşağı ineceğiz ya. Bu metreydi. Metreden nereye inmemi istiyor? Desimetreye. O zaman bir basamak aşağı ineceğim için bir tane onla çarpacağım. O zaman bunu onla çarptığım zaman bir basamak virgül sağa mı kayacak? O zaman yeni virgülün yeri yirmi üçün, yani yirmi üç tam onda sıfır. Yani aslında bu sıfırda yazmanın bir anlamı yok. Doğru mu? Virgül sağa kaydığı zaman bu yirmi üç demektir. Çünkü her sayının sağında gizli bir virgül vardır. Örnek veriyorum. Bu sayı kaç arkadaşlar? Okuyun dediğim zaman bunu yapmıştık sınıfta. otuz yedi. Peki bu sayı kaç arkadaşlar? Yine otuz yedi. Peki bu sayı kaç arkadaşlar? Yine otuz yedi. Peki bu sayı kaç arkadaşlar? üç yüz yetmiş. Ama bu sayı kaç arkadaşlar? Yine otuz yedi. Yani artık şunu biliyorum. Her sayının sağında belli olmasa da yazılmasa da aslında gizli bir virgül var demektir. Daha sonraki işlemlerini buna göre yaparsın. Örnek veriyorum. otuz yedi santimetre Soralım. Kaç dekametre olsun? Tamam, bu virgüllü bir sayı değil. Karıştırmayın diye söylüyorum zaten arkadaşlar. Şimdi otuz yedi santimetreye bakın, burası çok önemli. Şu kenarları siliyorum şimdi. Buraya bir daha odaklanmanızı istiyorum. Yani bütün olay burada bitiyor aslında. Bütün espri burada. Şimdi ben santimetreyi ne yapacağım? Dekametre olarak şuraya getireceğim. Doğru mu? Yukarı çıktım. Bir defa ona böldüm. Peki ben şuradaki bilgiye dayanarak, bu aslında şöyle bir şey değil mi? Bak buraya otuz yedi, şu yine otuz yedi demekti. Hani ben işimi sağlam alayım diye yazıyorum. Şunlar yine otuz yedi demek. E şimdi bakıyorum şöyle soruya. Santimetreydi. Bir yukarı çıktım. Desimetre. Desimetre için bu virgül buradan sola gelecek. Doğru mu? Yeni yeri burası. Bir basamak sola kaydı. Peki desimetreden sonra milimetre için, metre için bir daha sola kaydı. Çünkü bir defa bir daha ona böldüm. Metreden sonra dekametre için bir daha ona böldüm. Yeni yeri neresi oldu? Burası. Arkadaşım o zaman şöyle yapalım. Yeni yerini bulduktan sonra eski virgülün bir anlamı var mı? Yok. Peki artık virgülün başında şu bir tane sıfır olsa yeter. Şunlara da gerek yok. Bunlara derste de bahsetmiştim. Virgülün sağındaki sayıların en sağındaki artık sıfırların sağında bir sayı yoksa bu sıfırların da bir önemi yoktu. Bunlardan bahsetmiştim. O zaman cevap ne arkadaşlar? sıfır virgül sıfır otuz yedi, yani sıfır tam binde otuz yedi. İşte bu mantıkla yola çıkıp yapabiliyoruz. Yani şunu unutmayın. on ve onun katlarına bölerken sola kuvvetlerine, katlarına değil özür dilerim. on ve onun kuvvetleriyle çarparken de ondaki sıfır sayısı kadar sağa kaydırılır virgül. Sorulara pekiştirebiliriz. Geçelim. Hemen <clears throat> bunlar basit arkadaşlar. Ee, şöyle bakalım. üç kilometrenin kaç metre olduğunu söyle. Aşağı indim. üçü bir defa onla çarptım. otuz hektometre. otuzu bir daha onla çarptım. üç yüz dekametre yaptı aynı zamanda. üç yüz dekametreyi bir daha onla çarptım. Bu da üç bin metre yaptı. Peki bin üç yüz milimetre kaç desimetredir? Şimdi bin üç yüz milimetre bir tık yukarı gidiyorum, ona bölüyorum. Abiler bunu <clears throat> zihinden bölme esnasında öğrenmiştiniz arkadaşlar. bin üç yüzü ona bölerken bu sıfır bu sıfırı götürecekti, sadeleşecekti, doğru mu? yüz otuz gitti. Peki bu yüz otuz santimetreyi bir daha ona böl, desimetreye çevireceğim. Bir sıfır daha gitti. O zaman on üç desimetre oldu. Peki beş kilometre kaç metredir? Ee, artık şöyle de yapabilirsiniz. Hani bu iki yolu artık anladınız. Yukarı çıkarken böldük, aşağı inerken çarptık. Virgüllü sayılarda ne yapılacağını söyledik. Mesela beş nokta üç santimetre kaç milimetredir? Santimetreyi bir tık aşağı indiriyorum. Kaç milimetredir diyor. Santimetreyi milimetreye çevirmek için bir defa onunla çarpacağım. Bir tane sıfır var. O zaman bu virgül bir basamak sağa kayacak. Yani elli üç. Virgülün yeni yeri Burası olacak ama her sayının sağında gizli bir virgül vardı zaten. Bunu yazmanın bir önemi yok. Sayı ne oldu? elli üç oldu. Artık bunu da söyledik. Mesela e, söylemem gereken son bir şey daha kaldı. Pratik bir şey. Bunu da söyleyip buraya geçeceğim. Şimdi arkadaşlar uzun bir şey seçelim. Mesela yine kilometrede hiç şey yok mu? Santimetreye falan direkt milimetreye çevirdiğimiz örnek yok mu? Yok. Tamam, en uzunlarından birisi bunlar zaten. Mesela on iki kilometre kaç metredir? Buna bakalım. Şimdi arkadaşlar şuraları bir daha siliyorum. Bakın tablo hep aynı. Sadece şu yaptığım işlemleri siliyorum. Ha. Şimdi kilometreden metreye geliyorum. onla çarptım. Bir tane sıfır, doğru mu? Aşağı bir daha onla çarptım. Bir sıfır daha oldu mu iki? Bir daha onla çarptım. Bir sıfır daha oldu mu üç? Arkadaşlar bakın kilometreden metreye kadar üç tane sıfır eklemem gerekiyor. Bütün espri bu. Bu da bunun kısa yolu. Yani üç tane sıfır ekledim. üç tane sıfır silerim. Yukarı doğru çıkarken de mevzu ve mantık her zaman aynı. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Zaten e, online derslerle de tekrardan devam edip pekiştireceğiz. Fazla uzun tutmayacağım çünkü videoyu. Hemen geçelim. Şöyle sorularına bakalım. Ali derinliği yüz elli santimetre olan havuza girecekmiş. Havuzumuzun derinliği yüz elli santimetreymiş. Ali'nin boyu bir nokta yirmi e, metre olduğuna göre Ali'nin gireceği havuz ile Ali'nin boyu arasındaki fark kaç santimetredir? O zaman bizim burada her ikisini de santimetreye çevirmem gerekiyor. Ben şöyle bakıyorum. Havuzun derinliği, havuz yazıyorum, yüz elli santimetre. Şöyle Ali yazıyorum. Ali'ye bakacağım. Şimdi Ali'nin bir nokta yani bir virgül yirmi metre olduğunu biliyorum. Peki arkadaşlar demin söylemiştim. Şu sağ taraftaki sıfırın bir önemi yok demiştim. Doğru mu? Aslında bu neydi? bir virgül iki metrede diyebiliriz. Ya da hadi bu da olsun. Önemli değil. bir virgül yirmi metre dedik. Peki ben bu metreyi şimdi santimetreye çevirmek istiyorsam, çünkü bu tarz sorularda işlem yapmak istiyorsan birimlerin aynı olması lazım. Yani metreyle metre, santimetreyle santimetre. Birimler farklıysa asla işlem yapamayız. E şimdi metreyi santimetreye çevireceğim. Bakın tekrardan tekrar ediyoruz zaten bir önceki tabloyu. Yani bu tarz sorularla da şuradaki anlatmak istediğimiz olayı tekrardan tekrar etmiş olacağız. Şimdi Ali bir virgül yirmi metreydi. Eşittir diyorum. Aşağı iniyorum. Çünkü santimetreye ineceğim. Bir defa onla çarpıyorum. Peki onla çarptığım için virgül bir basamak sağa kaydı. Doğru mu? Yani on iki virgül sıfır. on iki tam onda sıfır. Aslında on iki demek bu. Desimetre yaptı. Peki bunu bir daha aşağı iniyorum. Bir daha onla çarpacağım. Santimetreye çevirmek için. Virgül bir basamak daha sağa kaydı. Virgül eşittir. Virgülün artık yeni yeri Sıfırın hemen yanı arkadaşlar. Şuraya da santimetre diyeyim. Her sayının sağında bir virgül var demiştim. Bunu yüz yüzeyken de dersteyken de anlatmıştım, hatırlıyorum. Yani aynı zamanda bu da ne oldu arkadaşlar? Bakın yüz yirmi santimetre oldu. Bir basamak sağa kaydı, bir daha kaydı. Şey, buradaydı, bir basamak sağa kaydı, bir daha kaydı. Yeni yeri burası. Hocam iyi dediniz. Hadi bunu milimetreye çevirirsek ne olacak? Peki asıl espri o zaten. Şimdi bu yüz yirmi ya. Gençler, anlatmadıysam bile alın anlatıyorum yine, değişen bir şey yok. Bu sayı kaç? yüz yirmi. Bu sayı kaç? yüz yirmi. Bu sayı kaç? yüz yirmi. Peki bu sayı kaç? bin iki yüz. Evet arkadaşlar. Bu sayı kaç? on iki bin. Ama şuraya bir virgül koyarsam yüz yirmi tam yüzde sıfır, onda sıfır, artık her neyse. Sonuçta bu ne demek yine? yüz yirmi demek. Yani hocam şurada bir varsa da mı yüz yirmi demek? Tabii ki değil. Bu artık bir ondalıklı sayı. Yani bu yüz yirmi tam binde bir olur. Bu değil. Bunu sil. Sayı olmadığı rakam, yani sayı olmadığı sürece herhangi bir sıfır haricinde farklı bir rakam olduğu zaman zaten dediğim kabul olmuyor. Ama sürekli sıfır olduğu takdirde bu sayı yine ne demekti? yüz yirmi demekti. Peki hocam biz bunu milimetreye de çevir demiştim ya, ben sormuştum bu soruyu da. İşte ben de onun için anlatıyorum oğlum ya da e, kızım. Şimdi yüz yirmi santimetrede kalmıştık en son. Bunu bir daha aşağı indireceğim. Milimetre. Peki milimetre için bir daha onunla çarpmam lazım. O zaman şurada olan virgül bir basamak sağa gelip burada mı olacak? Artık onda çarptım ya, çarparken virgül neye kayıyordu? Sağa, bölerken sola kayıyordu. Virgülün yeni yeri burası. Peki artık şuradakilerin bir önemi yok. Hatta şunların da bir önemi yok. Demin zaten hani ilk yüz yirmiden alıp gelmiştik ya. Virgülle yazmanın bir önemi yok. Soru ne oldu bakın? bin iki yüz. Virgül neredeydi? Şuradaydı. Bir basamak daha sağa kaydı. Yeni yeri burası oldu. Arkadaşlar bu örneği döndürün dolaşın dinleyin. Döndürün dolaşın dinleyin. İşin mantığını bir daha tekrar etmiş olduk. Sonuç itibariyle Ali diyorum buraya. Her ikisini de santimetreye çevirecektim. Ali de yüz yirmi santimetre çıktı. Havuzda yüz elli santimetre ise arasındaki fark otuz santimetre oldu. Devam edelim arkadaşlar. Artık hızlanıyorum. İşin mantığını vermeye çalıştık. Bundan sonrası pratik. iki kilometre ipin seksen dört metresi satıldıysa geriye kaç metre ip kalır? Yani burada ne yapmak zorundasın? Birimleri aynı hale getirmen lazım. Şimdi iki kilometre. Bir daha onunla çarptım yirmi hektometre. onla çarptım iki yüz dekametre. onla çarptım iki bin metre. iki kilometre aynı zamanda iki bin metreymiş. Bu iki bin metrenin seksen dört metresi satılıyormuş arkadaşlar. iki bin eksi seksen dört geriye ne kadar ipinin kalacağını size verecekti. Kolay soruydu. Önemli olan dönüşüm yapmaktı. Devam edelim hemen. Geri kalanını size bırakıyorum. Hemen soruya odaklanalım. Evet arkadaşlar, Veli'nin bir karışı yüz seksen milimetredir. Tamam. Yani benim elim var. Elimle şöyle karış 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 sayıyoruz arkadaşlar. Bir karışımın yüz seksen, yani şöyle karışın uzunluğu şu olsun. Buranın da yüz seksen milimetre olduğunu bileyim. Veli masanın uzunluğu karışlandığında masanın uzunluğu on karış çıkıyor. İyi de şöyle başlıyorum saymaya. Yani ben eğer masayı on karış sayıyorsam o zaman yüz seksen çarpı on. E bunu da biliyorsunuz, bakın bunu da kısa yolu zihinden çarpma. on sekiz çarpı bir on sekiz. Şurada bir sıfır, burada bir sıfır. bin sekiz yüz milimetre diyoruz, doğru mu? Masanın tamamı. Masanın tamamı bin sekiz yüz milimetre ise kaç santimetre diye soruyor. Bakın arkadaşlar, milimetrede o bir tık yukarı çıkacağım. Yani santimetre ona böleceğim. Peki bin sekiz yüzü ona bölersem yüz seksen santimetre olarak görebilirim. Kolay soruydu arkadaşlar. Geçelim hemen. Şimdi alın yine bir ondalıklı sayı sorusu. Bir ağacın boyu üç virgül yirmi beş metreymiş. Buna göre bu ağacın boyu kaç santimetredir? Şimdi şöyle bakalım. Ağacın boyu üç virgül yirmi beş metre. Ben bunu ne istiyorum? Santimetre. üç virgül yirmi beş bir tık aşağı inerken desimetreye çevireceğim ya bunu. Aşağı doğru iniyorum. onla çarpacağım. Çarparken virgül neye kayıyordu? Sağa. Yani otuz iki virgül beş, otuz iki tam onda beş desimetre oldu. Bunu bir daha onla çarpacağım aşağı inmek için. Virgül o zaman beşin yanına üç yüz yirmi beş virgül sıfır, doğru mu? Gizli bir virgül var. Yazmaya gerek yok. üç yüz yirmi beş santimetre oldu. Yani üç virgül yirmi beş metre üç yüz yirmi beş santimetre oldu arkadaşlar. Geçelim hemen burayı da. Şu kenarda yaptığım işlemleri bir sileyim. Hemen bakıyorum. Ne diyor soru? İki arabadan kırmızı olanın uzunluğu dört met, dört tam onda bir metre. Gri olan uzunluğu ise dört yüz on yedi santimetre. Buna göre iki araç arasındaki fark ya da hangisi daha uzundur diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Ya bunu metreye çevirelim ya bunu santimetreye çevirelim. Ee, dört nokta biri santimetreye çevirmek istiyorum. Şöyle yazıyorum. dört nokta bir metre. Peki bunu bir tık aşağı inerken onla çarptım. kırk bir desimetre mi oldu? Virgül bir basamak sağa kaydı ya. Artık bir yanında gizli bir virgül var demektir. kırk bire çevirdik. Bu normal bir sayı oldu artık. E kırk biri bir daha onla çarparsan dört yüz on santimetre yapar. Biri dört yüz on, gri olan dört yüz on, öbürü ise dört yüz on yedi. Yani kırmızı araba daha uzun olmuş oldu arkadaşlar. Devam edelim hemen. Geçelim burayı da. Hemen şöyle bakıyorum soruya. Bir kuş dakikada iki yüz elli metre yol almaktadır. Bu kuş yirmi dakika uçtuğunda kaç kilometre yol alır? Şimdi bir dakikada bir metre yol alıyorsam on dakikada kaç metre yol alırım? on. Yani çarpıyoruz, doğru mu? E ben bir dakikada iki yüz elli metre yol alıyorsam yirmi dakikada kaç metre yol aldığımı bulmak için yirmi çarpı iki yüz elli yapmaz mıyız? Zihinden çarpma yine. iki ile yirmi beşi çarparım önce. elli, doğru mu? bir, iki, sıfır var. Onları da eklerim. beş bin metre yol aldım. Ama adam neyi soruyor? Kilometre olarak soruyor. Bakın hep aynı bu tabloyu kullanıyorum. beş bin metreyi kilometreye çevireceğim. Bir tık yukarı çıkıyorum. beş bini ona böldüm. O zaman beş yüz dekametre yapar. Bir daha yukarı çıkıyorum. Bir daha ona böldüm. elli hektometre yapar. Bir daha yukarı çıkacağım. Bir daha ona böleceğim. beş kilometre yapar. beş bin metre eşittir beş kilometre arkadaşlar. Güzel ve kolay bir soruydu. Umarım anlamışsınızdır. Hemen devam ediyorum. Buraları siliyorum. Okuyalım. Deniz altmış santimetresi iki T L olan tahtalardan kullanarak bir köpek kulübesi yapacaktır. Bu arada e, videomuzun süresinin bittiğini söyledi hocamız. Tamam, bitmek üzere. İki sorumuz kalmış arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Deniz altmış santimetresi iki T L olan tahtalardan kullanarak bir köpek kulübesi yapacak. Yapacağı kulübe için yirmi dört metre tahtaya ihtiyacı vardır. Şimdi her bir tahtam altmış santimetre ama yirmi dört metrelik tahtaya ihtiyacım var. O zaman birimleri birbirine dönüştür ki işlem yapabilesin. Yine aynı tablo. E, tahtamız, yani ihtiyacım olan şey yirmi dört metre. Bunu neye çevirmek istiyorum? Santimetreye. E, bir tık aşağı indim. Desimetre olmasını istiyorsam iki yüz kırk desimetre. Bir tık daha aşağı in, santimetreye çevireceğim. Bir daha onla çarp. iki bin dört yüz santimetre. Benim iki bin dört yüz santimetrelik tahtaya ihtiyacım olduğunu biliyorum. Peki benim bu tahtalarım kaçar santimetrelikmiş? altmışar santimetrelik. O zaman iki bin dört yüz bölü altmış. Ya da şöyle bölmek istiyorum. Yine zihindenleri de hatırlatalım size. E bu sıfır bu sıfırı götürdü. iki yüz kırkı da altıya bölersem arkadaşlar kaç geliyor? kırk geliyor. Yani ben kırk defa altmış santimetrelik tahtaya ihtiyacım var. Peki adam diyor ki buna göre Deniz tahtalar için kaç T L öder? Peki kırk adet tahta mı alacakmışım? Her bir tahta iki T L miymiş? O zaman kırk çarpı ikiden seksen T L ödeme yaparım arkadaşlar. Güzel ve kolay bir soruydu.
Ee, şurada da aslında çok bahsedeceğim bir şey yok. Bunu online derste anlatmayı planlıyorum arkadaşlar. Evet, buraya onun aslında zorluğu yok. Mesela üç yüz on iki santimetrenin kaç metre kaç e, santimetre olduğunu soruyor. Şimdi ben bu üç yüz on ikiyi parçalarsam birliklerin onluklarına veya yüzlüklerine ayırma yapıyorduk ya. Mesela şöyle yazabilir miyim? üç yüz artı on iki santim diye yazabilirim. Peki üç yüz santim dediğim olay. üç yüz santim dediğim olay. Bir yukarı çık, ona böldüm otuz desimetre. Bir daha yukarı çık, ona böldüm üç metre. Bakın üç metreymiş. Artık bu on ikiye bir şey yapamazsın. üç metre on iki santimetreymiş. Olay bu. Bir tane örnek çözmüş olalım. Ama online derste yine bu tarz şeylere devam edelim. Aklınıza takılan bir şey olursa. Son sorumuz. Buna benzer yeni nesil sorularımız çok. Onlarla yine online'da devam edeceğiz. Minik penguen Gurzo ve ailesi yıllardır ana buzul ile bağlantısı olan bir buz sahanlığında yaşamaktadır. Buz sahanlığında yaşamaktadır. Ancak küresel ısınma yüzünden Gurzo ailesinin yaşadıkları sahanlığın ana buzul ile, ana buzulumuz burada arkadaşlar, ana buzul ile olan bağlantısının genişliği, işte bu da onun bağlantısı oluyor. Her geçen gün dört santimetre daha inceliyormuş. Yani eriyormuş. İşte şuradaki bağlantımız her gün dört santimetre inceliyor arkadaşlar. Devam edelim o zaman. Buna göre minik Gurzo ve ailesinin yaşadığı bu sahanlığın ana buzulu olan bağlantısının genişliği yirmi metre olarak ölçülmüş. Yani ilk en başta burası, örnek veriyorum, yirmi metreymiş ve dört santim dört santim erimeye başlıyormuş. Buna göre diyor ki kaç gün sonra bu genişlik sekiz metre olarak ölçülür. Yani kalanın sekiz metre olmasını soruyor. Yani atıyorum şöyle bir sekiz metre kalsın diyor bu, bu buzul parçasında. O zaman kaç metre erimiş oluyor arkadaşlar? on iki metre eriyor. İşte bu on iki metre erimenin kaç günde olduğunu soruyor. Peki arkadaşım her gün dört santimetre incelmiyor muydu? O zaman metreyi santimetreye çevireceğim işlem yapabilmek için. on iki metreydi. Tablo yine aynı. on ile çarpıyorum yüz yirmi desimetre. Bir daha on ile çarpıyorum bin iki yüz santimetre. Peki toplam eriyenim bin iki yüz santimetre. Her gün dört santimetre inceldiği için zaten soru ne diyor? Kaç gün sonra? Yani kaç günde bu sekiz metreye gelir diyor. bin iki yüzü de dörde bölersem üç yüz gün yapıyor arkadaşlar. Yani her gün dört dört, üç yüz günde bin iki yüz santimetre erir. bin iki yüz santimetre on iki metredir. yirmiden on ikiyi çıkarırsan sekiz kalır. Yani üç yüz gün sonra sekiz metre olarak ölçülmüş olur. Güzel bir soruydu.
Değiştirelim arkadaşlar. Değiştirmiyoruz. Evet, bitmiş. Hemen şöyle bir şey göstereceğim sizlere. Arkadaşlar şöyle online derste de yine bir sürü sorumuz var çözülecek. Bilginiz olsun. Onu da söylemeden geçmek istemedim. Ee, sağlıcakla kalın, evde kalın, ödevlerinizi yapın, derslerinizi çalışın arkadaşlar.